Türk ordusunun silahları Türk ordusuna emanet.
T R T birin yeni dizisi Avcı'nın hazırlıklarına başlandı. Dizide başrollerde Uğur Güneş ile Gülsim Ali İlhan'ı izleyeceğiz. Gülsim Ali son olarak T R T bir'de yayınlanan Gönül Dağı dizisinde rol almıştı. Oyuncu yine tercihini T R T bir'den yana kullanmış. Uğur Güneş dizide Asker Hakan karakteriyle izleyiciyle buluşuyor. Dizinin kadrosunda yer alan isimler ise şöyle. Burak Tozkoparan yine son olarak Bozdağ filmin Destan dizisinde rol almıştı. Selim karakteriyle İdris Nebi Taşkan Cengiz karakteriyle izleyiciyle buluşuyor. Emre Dinler ve Tezhan Tezcan da dizinin kadrosunda yer alan diğer isimler. Dizinin yönetmenliğini Can Emre yazarken senaryo koltuğunda ise Atilla Engin oturuyor. Dizi avcı timinin hikayesini anlatıyor. Dizide ayrıca uçak kazasında ölen Aselsan mühendislerinin de konu alacağı söyleniyor. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.